Serra kız ne haber?
İyiyim abla, sağ ol.
Yok Serra evde oğlum.
Kızınız çok büyük bir hata yapıyor. Babam savcıyı öldürmedi.
Sen git derdini polise anlat oğlum.
Bak teyzeciğim, benim kızınızla hiçbir derdim yok. Neden babamın öldürdüğünü söyledi, onu anlamaya çalışıyorum.
Benim kızım ne demişse doğru demiştir. Yalan konuşmaz o.
Teyze, teyze. Teyze! Teyze lütfen kızınızı bulmam lazım. Teyze!
Birkaç gün tecritte misafir edeceğiz bey baba seni. Mahkemen görülsün, sonra koğuşa gireceksin.
Biliyorum başefendi, biliyorum.
Hoş geldin abim. Buyurun boş yatağınız orada abim.
Mahir. Ay Mahir, inanmıyorum.
Oğlum.
Size söz verdim. Babamı getireceğim dedim. Yapamadım.
Ama yapacağım. Kim ocağımıza ateş attı bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Bu dünyayı o şerefsizin başına yıkacağım.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Vaktim yok. Varsa öğrendiğim bir şey bilmek isterim. Bu pasaj olayıyla babamın tutuklanması arasında bir bağlantı var mı?
Pasajdaki vukuat zannettiğimiz gibi çıkmadı. Necdet yakaladı adamları. Pasajı basanlar 3-5 çapulcu. Dersen ki başsavcı olayı ne? Vallahi billah ben de çözemedim. Bak Mahir, Nazif için yapamayacağım şey yoktur. Soruşturdum, öğrendim. Davayı yeni yetme bir kadın hakime vermişler. Feride Şadoğlu. Babası da bakanmış, besbelli o da satılmış. Gel işbirliği yapalım. Sen vukuatı tezgahlayanları bul, ben de cezalarını keseyim.
Madem bir alakanız yok, zahmet edip de karışma.